Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere yavru kuşlardaki kursak problemlerinden bahsedeceğim. Burada elimizde çok sevdiğimiz bir abimizin kuşu var, emanet. Kuşun kursağında e, mantar başlamıştı. Yavaş yavaş kendisi profesyonel kuşçu olduğundan dolayı bunu erkenden fark etti ve e, benimle paylaştı. Ben de kuşunu tamamen tedavi edebileceğimi söyledim. Tedavilerine kuşun dün başladık arkadaşlar. Dün zamanım olmadığından dolayı kuşumuz için e, detaylı video çekmek isterdim ama çekemedim. Bugüne nasip oldu. Dün kuşumuza ne yaptık onu size anlatayım. İlk yaptığımız e, müdahale, öncelikle kuşumuzu sıcak bir ortama alıyoruz. Kesinlikle e, yavru kuşumuz dış ortamda, dış mekanda bulunan, ısıtması olmayan kümeste bulunmamalıdır. Çünkü bu güvercini stabil bir ortama alıp e, kuşumuzu iyileşmesi için e, kuşumuza yardımcı olmamız gerekiyor. Şimdi bu kuşumuz geldi. İlk önce altına çam planya talaşı serdik. Gübreyle arasındaki e, bağı koparmak için böyle bir uygulama yaptık. Aynı zamanda kuşumuzun ayaklarını sıcak tutacak ve yapmış olduğu gübre bu çam talaşında, çam planya talaşında, çam ağacından kesilmiş olan planya talaşında e, gübreyle temas edip hızlı bir şekilde gübrenin suyunu çekecek ve gübreyi kurutacak. Bu da gene ekstra gelecek olan bir hastalığın önüne geçmiş olacak. Üzerine basa basa çam planya talaşı diyorum çünkü bazı arkadaşlarımız e, bu talaşı bütün ağaçlardan kesilmiş talaşlarla karıştırıyorlar. E, diğer ağaç talaşlarında bit meydana geliyor arkadaşlar. Bit ve böcek meydana geliyor. Bu şekilde tedavimize başladık. Güvercinimizin kursağında hafiften böyle bir mantarlaşma vardı. Elimizde tuttuğumuzu anlayabiliyorduk. Dün enjektörle e, kursağına su bastık ve biraz şu şekilde masaj yaptık. Kursağını karıştırdık ve tekrar yavru yedirme enjektörü ile e, kursaktan biraz geriye su çektik ve su içerisindeki e, olguları inceledik ve burada mantar parçacıklarına rastladık arkadaşlar. Yani mantar artık başında e, mantar meydana gelmek üzereydi ve işin en başında sağ olsun Suat abimiz e, kuşu fark etmiş e, ve kuşu bize teslim etti. Biz de ne yaptık? Burada kuşumuzun ilk önce linkospektini de sıfır nokta iki mil olacak şekilde ölçekte kuşumuza sağlı sollu e, kılıç kemiğinin sağından solundan sıfır nokta bir mil sıfır nokta bir mil olacak şekilde iki tarafından aşımızı yaptık. Linkospektin ne işe yarıyor arkadaşlar? Onu anlatayım size. Linkospektinin mantarla hiçbir alakası yoktur. Mantarda kullandığımız e, bir ilaç değildir. Ama mantıklı düşünmek gerekiyor bir tedavi yaparken. Linkospektinin görevi güvercinin solunum yolu, e, kursak, ciğerlere kadar olan kısımdaki mikrobu alması. Yani bu gerçekten e, çok değerli bir ilaç, antibiyotik. Bu antibiyotik kuşumuzun Solunum yolu, yemek borusu, e, ciğerlerine kadar olan kısımdaki mikrobu söküp atıyor. Mantara baktığımız zaman mantar zaten mikrobik bir oluşum. Öncelikle linkospektinle bu etkiyi azaltıyoruz. Daha sonrasında Levadox arkadaşlar, ilacımız Levadox. Levadox'tan e, iki mil alıp bir litre suyun içerisine karıştırıyoruz ve enjektörle tamamen içerisindeki Levadox'u, ilacı, güvercin ilacı, e, kanatlı hayvan ilacını suyla karıştırıyoruz. Tamamen harmanlıyoruz. Orantılı bir şekilde dağıldığından emin olduktan sonra enjektörümüze on mil kadar çekiyoruz ve kuşumuzun ilk etapta e, ağzını açarak Levadox'u, yapmış olduğumuz karışımı güvercinimize, kursağına veriyoruz. Daha sonrasında yapmamız gereken olay çok basit. Kuşumuzu stabil bir ortamda bekletmek ve iyileşmesini beklemek. Bugün kuşumuz iyi durumda. Dün biraz daha böyle pusuyordu ama yapmış olduğumuz e, müdahaleler sonrasında, basmış olduğumuz ilaçlar sonrasında kuşumuzun kursağında herhangi bir e, oluşum kalmadı. Şu an kontrolünü yaptığımda da yine elime gelen hiçbir şey yok. Kuşumuzun şu anda yem saati. E, kuşu sekiz on saat kadar e, yemlemedim. Yemini vermedim. Kursağındaki e, kalıntıyı görmek için, yani dokunduğumuzda kuşumuzun kursağını hissedebilmek için kuşumuzu yedirmedim. Kuşumuz dış ortamda olsaydı ve ben bu kuşu sekiz on saat kadar aç bıraksaydım, e, kuşumuzu beslemeseydik ne olurdu biliyor musunuz? Bu kuşumuz hastalık, e, soğuktan dolayı kendini ısıtamazdı ve bırakırdı. Daha çok çökerdi. Biz yemden alacağı enerjiyi, yemden al- alacağı enerjiyi ısıya çevirecek olan kuşun e, sıcaklık ihtiyacını tamamen yapay olarak, yani kapalı bir oda içerisinde, stabil sıcaklıktaki bir oda içerisinde sağlamış olduk. Şimdi kuşumuzun e, yemini hazırlayalım ve kuşumuzun yemini verelim. Şu anda kuşumuz harika bir durumda ve büyük ihtimal yarın Suat abimize kuşu teslim edeceğiz. Çünkü çok değerli kuşlarının yavrusuymuş. Biz de ona gözümüz gibi bakıyoruz. Şimdi yemini hazırlayalım, hep birlikte yemini verelim. Evet arkadaşlar, biz kuşumuzu şöyle yavru pompası ile yediriyoruz. Ama yavru pompası olmayanlar, tabii ki biraz kuşumuzu ıslattık. Yavru pompası olmayanlar şu şekilde yedirebilir. Karton bir bardak veya plastik bardak ile kuşumuzun ağzını açıyoruz. Ve ağzın içerisine yem dolduruyoruz ve kuşumuz bu yemi yiyor. Tabii ki hani at, e, yemi yedirdikten sonra biraz beklemeniz gerekiyor. O kuş onu e, yutması lazım. Kursağa indirmesi gerekiyor. Arka arkaya nefes aldırmadan bunu yaparsanız kuşunuz nefessiz kalacaktır. Şimdi kuşumuzun yemini yedirelim. Daha sonrasında da ayaklarını temizleyeceğiz.
Evet, kuşumuzun ayaklarını yıkadık, dezenfekte ettik ve artık e, dinlenmeye bırakıyoruz. Kuşumuz e, bayağı yedi, kursağını doldurduk. E, dediğim gibi arkadaşlar, mantar tedavisinde Levadox kullanıyoruz. Levadox'un ölçüsü e, aldığınızda e, kutunun içerisinden enjektör ile iki milim kadar Levadox çekiyorsunuz ve bir litre suyun içerisine karıştırıp kar-, tamamen e, karışmasını, suyun içine dağılmasını sağlıyorsunuz. Daha sonrasında da dağılmış olan su içerisinden ilk etapta e, on mil, mil kadar enjektöre Levadox karışımlı suyu çekip kuşumuza e, kafayı şu şekilde kaldırarak enjektör ile kursağına Levadox'u basıyoruz. Daha sonrasında e, Levadox'u normal içme suyuna koymamız gerekiyor. İçme suyunu ondan yapmanız gerekiyor. Onun haricinde bir su olmaması lazım. Büyük ihtimalle iki günde üç günde bu mantarlardan Levadox sizi kurtaracaktır. E, Linkospektin yapma sebebimiz mikrobik olayı azaltmak. Yani linkospektinin normalde mantarla hiçbir alakası yoktur sevgili dostlarım. Mantarın tedavisi zordur. Onu söyleyeyim sizlere. Yani mantar tedavisinde e, çiçek hastalığına çok benzeyen bir hastalıktır. Mantar tedavisinin garantisi yoktur. Yani veterinere gidip de mantar ilacı isteseniz sizin yüzünüze biraz bakar. E, çünkü vereceği ilaçlar e, belki sizi tatmin etmeyebilir. Çünkü e, kendisi de size mantarla ilgili garanti veremez. Ama söylediğim gibi e, güvercinin bakım alanı, ısı e, çok önemlidir. Bunları yerine getirdiğiniz zaman tedaviler çok kolay olacaktır. Bu kuşumuz buraya dün geldi ve bugün e, kursağındaki mantar oluşumunu e, hemen hemen tamamen yok ettik sayılır. Çünkü bugün herhangi bir e, belirtisi yoktu. Kursağını tuttuğumuzda, kontrolünü yaptığımızda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Şimdi kuşumuzu yedirdik. Kuşumuz dinlenecek. Kendi haline bırakıyoruz. Bunun haricinde tabii ki Levadox'u büyük kuşlarda da denedik yakın zamanda. Ee, boğaz yolunda mantar çıkmış olan kuşlar vardı. Damağında, e, nefes borusu üzerinde, damak üzerinde, nefes borusu kenarlarında e, mantar oluşumuna rastlamıştık. Başka bir kümeste, başka bir arkadaş, arkadaşımızın kümesinde. Orada yine aynı tedaviyi aynı şekilde uyguladık. Hatta kuşun ikinci gün e, nef- yemek borusu, yani boğaz, yemek borusu ve nefes borusunun üst kısmında boğaz e, başlangıcı tamamen kapanmıştı arkadaşlar. Mantar ve farklı oluşumlarla, mikroplarla e, kapanmıştı. Biz yine aynı tedavi yokuşta uyguladığımızda bir gün sonra boğaz yolu açıldı ve kuş üç gün sonra uçumuna başladı sevgili dostlarım. Bu şekilde tedavi uygulayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Levadox'un muadilleri var. Veterinere gidip veterinerden almanız gereken bir ilaçtır. Levadox'u bulamazsanız yüzde yirmi e, olan Ölçekli olan ilaçlardan, muadillerinden de tercih edebilirsiniz ama ilk tercihiniz Levadox varsa Levadox olmalıdır. Çünkü kullandığımız, e, bildiğimiz, kendini kanıtlamış olan ilaçlardan bir tanesidir. Şimdiden hepinize geçmiş olsun sevgili dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.